Valla tek bir tane sebebi yok. Bir kere her şeyden önce koronavirüsünün artık iyice globalleşmesini söylüyorlar. Sebeplerden bir tanesi o. Yani hastalık arttıkça dünya finansal piyasalarında ya da ekonomide çok büyük zarar olacağını düşünüyorlar. Böyle dönemlerde de altının güvenli liman olduğu artık yüzyıllarca insanların beyninde yer ettiği için insanlar bir altına yöneliş içindeler. Yani İtalya bugün mesela Çin'den ve İran'dan sonra en fazla etkilenen ülke, yüzde on üçü e, turizm girdisinden gayri safi milli hasılanın ama hayat durmuş durumda. Bunun gibi birçok yer etkilenebilir korkusuyla bu riskleri göz önünde bulundurarak altın biraz daha yükseliyor. İkinci sebep de Suudi Arabistan çok keskin bir düşüş oluşturdu e, petrolde. Dünya borsalarını müthiş etkiledi. Borsalardan çıkan para bir şekilde yön bulmak durumunda hissediyor kendini. O da değerli metallere bir yönelim söz konusu oluyor ondan sonra da. Bu sebepleri toparladığımızda altının önümüzdeki potansiyelinin yüksek olduğunu söylüyorlar. Şu an mesela dolar bazında bin altı yüz seksen dolar. Türkiye'de de üç yüz otuz bin lira civarında. Yani bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz lira kadar gidebilecek bir yolunun olduğunu söylüyorlar ons bazında altının. Ama bu noktada da bu güvensizlik ve böyle belirsizlik ortamında dünya genelinde konuşuyorum. yüz puan, elli puan, yirmi puanlık oynaklığın olabileceğini de söylüyorlar. Onun için e, hani bin sekiz yüz olduğu gibi altının fiyatı bin altı yüz lira, bin beş yüz elli lira da tekrar gelebilir diye söylenen sözler var. Eğer bin sekiz yüz rakamı telaffuz edilen rakam doğru ise, bir ons olarak bin sekiz yüz rakam doğru ise, o gele, gelebilirse ve dolarda da bir miktar yükseliş söz konusu olursa dünya piyasalarının e, sonucunda üç yüz yetmiş beş dört yüz rakamları görmemiz çok böyle e, hayal değil açıkçası. Yani bu buraya yükselebilir ama bu yükseliş sürekli orada kalır mı? Daha sonra üç yüz rakamlara gelir mi? Pek fazla kimsenin bildiğini zannetmiyorum. Yani çok böyle karışık bir durum söz konusu. İnsanlara naçizane tavsiyemiz e, panik yapmadan hareket etmeleri. Yani üç yüz otuzdan alsalar bile bu iki yüz doksana, üç yüze, üç yüz ona gelse bile ellerindeki altını bozdurmamalarını söylüyoruz naçizane. Yani çok fazla şey olarak değil. Ya da işte e, üç yüz otuzdan sattık daha bize alım fırsatı vermez demelerini de düşünmüyoruz. Pozisyona göre, o anki kendi şartlarına göre hareket edebilirlerse insanlar daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü panik ortamı çok fazla kazanç da getirebilir, çok fazla kayıp da getirebilir insanlara naçizane. Yani ilginç, üç yüz otuzlu rakamlarda altın alan insanlar daha fazla, daha fazla yukarıya düşüneceğini psikolojik olarak da etkileniyor olan insanlar. Çünkü yaklaşık bir ay önce iki yüz seksen iki yüz doksan bandındaydı, kırk liralık bir prim yapmış altın. Bunun daha da yükselebileceğini düşündüğü için Genelde biz satış eğilimliyiz. Bugün altın fiyatı üç yüz otuzlu rakamlardan açtı. Ee, çeyrek bin, e, çeyrek beş yüz kırk beş lira şu an için değeri, bin yetmiş lira civarında da e, yarımın değeri. Yani bugünkü seviyeleri koruyabileceğini düşünüyorum ama en son söyleyebileceğim şey panik yapmadan piyasayı takip etmeleri insanların. En doğal şey, en doğru olan şey o gibi gözüküyor yani. Böyle hani genelde kamera gelmedi. Ee, bir hafta önce yüz yirmi sekiz yüz otuzlu rakamlar, yüz elli.
Petrol fiyatları dibi gördü. Dibi görünce dünyadaki tüm insanlar dünyanın en değerli metal, metali olan altına koşuyor. Bu mikrofonlarda söylemiştim. iki bin yirmi yılı altın yılı olacak ve gene iddia ediyorum iki bin yirmi yılında altın rekora rekor katacak. Ve halk, dünyadaki tüm halk çünkü altına değer veriyor. Çünkü altın değerli bir, bir metal. Ondan dolayı da herkesi altının alışverişine bekliyoruz. Petrol dedik. Petrolün yanına da e, koronavirüsü dediğimiz ve Amerika açıkladı sekiz milyar dolar e, bir para ayıracağını. Bu şunu gösteriyor. Yani çok önemli bir konu olduğunu ve bu altı yedi ay süreceğini, yaza kadar süreceğini e, söylediler, söylüyorlar. Çünkü koronayı bitirecek tek şey sıcaklıkmış. Ondan dolayı da o rekorlar dediğimiz, altına rekor dediğimiz rekorlar da altı yedi ay içerisinde rekora rekor katacak, onu iddia ettik.